The Manhae Grand Prize for Peace, Fethullah Gülen.
Güney Kore'nin dünyaca ünlü Manhae ödülünü alan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye bir ödül de Filipinler Genelkurmay Başkanlığı'ndan geldi.
To the sp- sponsorship of Mister Fethullah Gülen.
Filipinler Genelkurmay Başkanlığı, Hizmet Hareketi'nin yardım faaliyetleri ve uluslararası barışa katkısından dolayı Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye Filipinler Özel Barış Ödülü verdi.
Molly Genser, receiving the first medal.
Birinci Ordu Komutanlığı'nda gerçekleşen törene yüzden fazla yüksek rütbeli komutan ve çok sayıda Türk davetli katıldı.
In other areas of the country, including Metro Manila, starting to Mister Fethullah Gülen, uh, this uh, gift sharing activity that you have uh, initiated is truly something very appreciated by Filipinos and uh, other citizens as well, especially in areas where you have this type of
Fethullah Gülen Hoca Efendi böyle bir harekete öncülük ederek sadece bize cömertlik ve yardımseverlik örneği sunmuyor. Aynı zamanda iki ülke insanının birbirini daha iyi anlamasına ön ayak oluyor.
Mister Molly Genser, receiving the first medal.
Ödülü Hoca Efendi adına Foundation Uluslararası Türk Okulları Genel Müdürü Malik Gencer aldı.
Mister Molly Genser.
Vakfımızın e, e, kurucusu ve e, mütefekkiri e, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin sizlere selamlarını getirdik.
Programın sonunda Türk yetkililer altı yüz kurban eti kuponunu Filipinli yetkililere takdim etti.
uh, resources with that also.
Kuponlar ülke genelinde yardıma muhtaç Filipinlilere ulaştırılacak.
And that uh, other gift sharing activities will also take place in other areas of the country, including Metro Manila, starting this October.